Ulan arkadaş nerede kaldı bu damatlar ya?
Selamünaleyküm babacığım.
Aleykümselam, hoş geldin. O...
Oğlum diyecektin değil mi?
Yok lan, orada rahat mısın diyecektim.
Rahatım rahatım babacığım, şu poğaçadan yiyeyim daha rahat olacağım.
Ulan neyse, afiyet olsun. Aha, aslan oğlum geliyor benim.
Selamünaleyküm kıymetli babacığım, nasılsın?
Aleykümselam aslan oğlum, hoş geldin. Sen nasılsın?
İyiyim çok şükür, iyi olmaya çalışıyorum. Sen nasılsın bacanak?
İyiyim iyiyim. Babam bizi niye çağırdı onu bilmiyorum.
Oğlum bana baba deme lan. Senin baban evde değil mi?
Mehmet sana baba diyor. Ben niye baba demiyorum?
Neyse oğlum Mehmet, ben sizi buraya niye çağırdım biliyor musunuz?
Bilmiyorum babacığım, senin için toplantıyı bırakıp da geldim.
Ah güzel oğlum. Gel lan sen benim yanıma otur lan.
Geleyim kıymetli babacığım.
Baba sen bu kadar öz evladın Ahmet'i sevmiyorsun.
Nasıl sevmiyorum lan? Zaten Ahmet için toplandık buraya.
Peki kıymetli babacığım, niçin Ahmet'e ne oldu?
Oğlum zamanında iki kızından oğlumun üzerine arsa aldıydın. Lan sen sus. Evladım, eşlerinizin üzerindeki olan hakları, yani kızlarımın üzerindeki hakları oğlum Ahmet'in üstüne devretsinler.
Oha ya. Olmaz ki böyle ya.
Kıymetli babacığım, bu konuyu neden bize konuşuyorsun? Neden kızlarla konuşmuyorsun?
Evladım kızlarımla görüştüm. Onlar haklarından vazgeçmiyorlar. O yüzden sizleri çağırdım. Görüşün eşlerinizle diye.
Aa eşim, yani kızınız haklarından vazgeçmiyor. Bu nasıl bir çirkeflik? Hemen ayarlıyorum efendim, merak etmeyin.
Ben vermiyorum valla. Hak haktır.
Ulan bu yüzden seni sevmiyorum. Bak adam ne güzel nezih bir insan ya.
Ya ben asgari ücretle çalışıyorum. Evimi zor geçindiriyorum. Karımın hakkını kimseye vermem.
Ya bacanak yapma böyle. Üzme benim kıymetli babamı.
Ya sana kurban olurum aslan evladım. Lan sen evlenirken benim malımı düşünerek mi evlendin?
Yani onun da etkisi oldu tabi.
La oğlum Aslan Ali, şu malı da ikna et ya.
Ya babacığım, bacanak da aranızda halledin. Benim çok önemli bir toplantım var. Merak etmeyin, kızınızı ikna edeceğim. Elimden geleni yapacağım. O vermezse inan ki benim alakam yok.
Tamam aslan oğlum, ben sana güveniyorum. Sen gerekeni yaparsın.
Ne dedi babam yani, ne yapayım ben şimdi?
Bana bak, sakın o arsanın haklarından vazgeçme. En az 47 daire çıkar. 6-7 daire senin hakkın bak.
Sen merak etme, ben hakkımdan vazgeçmem, hayatta vermem.
Verme tabi ya. Baban gelmiş erkek kardeşine mal mülk arıyor ama bak sakın haklarından vazgeçme. Bu çocukların geleceği. Tamam, durumumuz çok iyi olabilir ama daire değerli kızım. Yarın bir gün piyasası artar. Güzel fiyata satarsın. Hatta satma, kira verirsin.
Aynen öyle, geleceğimiz söz konusu. Boşuna uğraşmasın babam.
Aynen aynen. Neyse canım. Hadi biz sonra konuşuruz, hadi görüşürüz. Ne oldu bacanak?
Lan içeride ayrı konuşuyorsun, burada ayrı konuşuyorsun. Hayırdır?
Ya bacanak hiç işini bilmiyorsun ya. İyi adam rolünü oynayacaksın oğlum.
O nasıl oluyor lan? Sen bildiğin üçkağıtçısın lan.
Ne alakası var oğlum? Ben kendimi olayın içinden çıkarttım. Kızını piyasaya sürdüm. Sonuçta kızı kıracak hali yok ya. Daireler tıpış tıpış gelecek.
Şimdi ben yanlış mı yaptım peki?
Yanlış yapıyorsun tabii oğlum. Kendini niye belli ediyorsun? Sürsene karın ortaya.
Ulan ben şimdi nasıl yapacağım peki?
Ne yapacaksın oğlum? Karın haklarını yedirmeyeceksin. Şimdi git kayınbabanın yanına, iyi adam rolünü oyna. Kendini aradan çıkar, karını ortaya sür la.
Tamam, dediğini yapmaya gidiyorum şimdi.
Ne oldu lan, niye geldin?
Babacığım, ben karımla görüşeceğim. Bütün hakları oğluna devredeceğim.
La yürü git. Burada diyorsun ki baba kızınla konuşacağım, ikna edeceğim diyeceksin. Orada varacaksın, kızın aklına gireceksin. Baba kızın ikna olmuyor diyeceksin. Yürü kalk.
Aa, nereden bildin? Mehmet Ali de aynısını yapıyor.
Ulan oğlum utanmıyor musun sen benim aslan gibi damadıma iftira atmaya lan? Senin gibi mal peşinde mi? Yürü kalk.
Yok arkadaş, iki yüzlük bize göre değilmiş ya.